Herkese merhabalar diliyoruz. Burası Radyo Efebey ve günlerdir hazırlıklarımız, haftalardır hazırlıklarımız tamamlandı. Ve bugün radyoculuk hayatımızda en onurlu, en şerefli günü yaşıyoruz. Çünkü radyomuzun ismini Türkmen Bey'imiz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız, liderimiz ve hepsinden önemlisi Çukurova halkı için can hemşerimiz, değerli hemşerimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi radyomuzun ismini özel olarak Radyo Efebey koydu. Ve Sayın Genel Başkanım biliyorsunuz ki çok çok önemli özellikleri var. Vatanını, milletini seven önemli bir insan, önemli bir politikacı ama ayrıca sanata da düşkünlüğü var. Sanat denince de akla tabii ki Genel Başkanımızla beraber hemşerisi Ferdi Tayfur geliyor. Şimdi size ardı ardına üç tane Ferdi Tayfur şarkısı dinleteceğim. Bunlardan biri Fer- Ferdi Tayfur'un en özel şarkılarından biri. Sayın Genel Başkanımız da bu şarkıyı çok seviyor. Ellerinden öpüyorum, saygılarımı sunuyorum. Ve böyle şerefli, böyle onurlu bir anonsu bana nasip ettiği için bir kez daha hürmetlerimi sunuyorum. İşte ardı ardına gelecek olan Ferdi Tayfur şarkıları Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız, Türkmen Beyimiz, liderimiz ve hemşerimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'den bütün Çukurova halkına, bütün Adanalılara armağan olarak geliyor.
Bana yurdumun bir köşesinde bir çadırlık yer verin, bu bana yeter. İster çöl ortası, ister dağ başı.
Adanalı ve Adanalı türkülerini de çok seviyor. İşte bunlardan biri Gide Gide Bir Söğüde Dayandım, Hülya Süer radyomuzda.
Burası Radyo Efebey.
Dayandım dayandım, o söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yare dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi. Güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi.